Masalcığım ne yapıyorsun sen?
Palmiye ağacı.
Palmiye ağacı. Çok güzel.
Kenarlarını sürdü annem.
Evet, kenarlarını süreceğiz demiştik. Sürdün mü hepsini?
Sürmedim daha.
Tamam. Hepsine sür, sonra yapıştır bakalım.
Sürdüm. Hepsini sürdüm.
Tamam, şimdi yapıştır bakalım. Nasıl yapıştıracaktın? O açık kalabilir. Lazım olacak daha, o açık kalabilir istersen.
Ama kurumasın anne.
Ay peki, kurumasın. Teşekkür ederim. Şimdi yapıştır bakalım ağacımızı oraya.
Yaptım ama. Evet.
Yapıştır anneciğim. Tam ortasına. Şimdi o parçalarını da böyle yapıştır. Bastır anneciğim onları.
Bak çıkmıyor.
Güzel güzel bastırdın mı? Tamam, çıkmıyor.
Evet.
Tamam, şimdi yapraklarını yapacağız. Evet, yaprakları ne yapıyoruz?
Böyle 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 katlıyoruz.
Katlıyoruz önce. Tamam. Sonra da üstüne mi yapıştıracağız onları? Evet.
Evet.
Evet, hepsini katla bakalım. Katlamamız bitsin.
Kadın için öyle değil. Bol sürmem için.
Evet, bol bol sür orasına. Sonra yapraklarını yapıştıralım.
Bol bol sürdüm anne.
Tamam. Yapıştır bakalım. Evet, şimdi diğer yaprağını yapıştır.
Pembe ağacımız bitti.
Ya bakalım, çevir bakalım, palmiye ağacını göster. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.